Şimdi arkadaşlar, şu bizim kullandığımız ana temamız. Ana tema üzerinde şu alanları parçalamak istiyorum. Mesela şuradaki slider'ı, şuradaki kullanmış olduğumuz kategorileri ne yapmak istiyorum? Parça parça kullanmak istiyorum. Bunun için de kullanacağımız bir özellik var. View Component Model diye. Bunu kullanacağız. Şimdi bunu kullanırken yapacağım işlem şu. İlk önce bir component diye bir class, daha doğrusu bir klasör oluşturacağız. Sonra da bu oluşturduğumuz klasörün içerisine bu nesnelerimizi parçalayıp atacağız. İlk önce nereden başlayalım? Şuradan slider'dan başlayalım ama şöyle yapalım. Şurada ürünlerimiz var. Ürünlerimizi parçalayacağız. Burada trendlerimiz var. Trendleri parçalayacağız. Bu şekilde parçalaya parçala bunları böleceğiz. Daha önceden Partial View kullanılıyordu. Partial View yerine şu anda View Component Model var. Bunu kullanmak daha mantıklı. View Component Model belli bir kontrol nesnesine bağlı kalmadan apayrı bir program parçasıymış gibi hareket etmekte. Yani bir kontrol nesnesi üzerinden geçip ona göre işlem yapmak yerine ayrı bir nesne olarak işlem yürütmekte. Bu da onun daha hızlı olmasını sağlıyor. Şimdi biz de bunu yapacağız. Burada yaparken ilk önce oluşturacağımız şey şu. Şuradan ürünleri bir yapalım. Şurada Trending Products yazıyor. Bunu buraya bir oluşturalım. Sonra da diğer kısımları, slider kısımlarını beraber halledelim. Şimdi şöyle yapalım. Projemizi açayım. Projeyi açtıktan sonra şurada Solution Explorer. Burada Home. Home'un içerisinde bakın şurada index vardı. Çift tıkladım buraya. Şimdi burada alacağım parça hangisiydi? Bakalım şuraya. Trendings diye yazıyor. Ctrl C ile bunu kopyalayayım. Şimdi bu hangi satırda bir bakalım. Ctrl F yaptıktan sonra Ctrl V ile bunu yapıştırdım. Bakın şu satırdan başlıyor. Yani 315'te başlıyor. Şurada pro ürünlerimiz burada gözüküyor. Bu bu şekilde kalsın. Bu şekilde kalsın. Şunları kapatayım.
Evet, şimdi şöyle yapalım. Bir tane klasör oluşturalım. Sağ klik add dedikten sonra buraya new folder diyorum. Buraya component yazıyorum. Component yazdım. Bunu buraya oluşturdum. Evet. Şimdi arkadaşlar şurada trend ürünler diyelim. Trend ürünleri buraya atacağım. Component'in içerisine giriyorum. Sağ klik. Buradan add, buradan classes diyorum. Buraya trend list deyip bunu oluşturuyorum. Şimdi buraya ilk önce ne yapacağız? Private read only application db context yapısını buraya oluştur diyoruz. Sonra ne yapacağız? Bir constructor nesne oluşturacağız. Buraya geldim. Control class'ın üzerindeyken kontrol nokta tuşuna basıyorum. Buradan bir constructor nesne oluşturuyorum. Context nesnesinin içerisine dahil et dedim. Buraya oluşturduktan sonra yapacağım şey şu. IView component buraya result diyorum. Buraya invoke yazdıktan sonra süslü parantezi açtım. Süslü parantezi kapatıyorum. Şimdi şuraya bu class'ın üzerine iki nokta üstte view component yazıyorum. Şu. Şimdi burada bir geri değer döndürecek. Buraya return view yazdım. Burada istediğim şey şu. Bana ürünlerin listesini dönsün. Var result eşittir dedikten sonra alt çizgi diyoruz ki context'in içerisindeki products'ın içerisindeki tüm listeyi dön diyor.
Bu da result olarak ne yaptım? Karşı tarafa gönderdim. Şimdi ikinci yapacağımız şey şu. Şimdi bunu oluşturduk. Bu yapıyı oluşturduktan sonra diyor ki siz bir yapı daha oluşturmak zorundasınız. Bu yapı nasıl olacak? Bu yapı Solution Explorer'ın üzerine girip tıklayın. Tıkladıktan sonra bakın şurada View, View'un içerisine, Shared'ın içerisine sağ klik Add diyorum. New Folder diyorum. Buraya Components diyorum. Components diye bir yapı oluşturdum. Bu yapının içerisine de sağ klik Add diyorum. Bir klasör daha oluşturuyorum. Bu klasör de benim kullanmış olduğum şuradaki trend listle aynısı olacak. Ben Ctrl C ile bunu kopyaladım. Buraya geldim. Sağ klik yaptım. Yeniden adlandır diyorum. Ctrl V ile bunu buraya yapıştırdım. Bunun içerisine de sağ klik Add diyeceğiz. Buradan View, buradan Razor View, Razor View'a da şuraya da default CHTML deyip buradaki sayfamızı oluşturacağız. Tamam. Şimdi bu sayfamızı oluşturduk. Bu sayfa oluşturduktan sonra yapacağım şey şu. Burayı işaretledim, sildim. Bakın şuradaki 315'te iki satırın üzerindeki noktaya tıklıyorum. Burayı kapatıyor. Bakın tüm ürünleri burada kapamış oldum. Ctrl C ile bunu kopyaladım. Geldim buraya. Buraya Ctrl V ile buraya ürünlerimi yapıştırdım. Şimdi burada yapacağımız şey şu. Bu özelliği ben indeks dosyası üzerine yerleştireceğim. Şimdi şöyle yapalım. Buraya hangi veri gelecek model olarak? Buraya at model dedikten sonra bir liste haline geleceği için ne diyorum? List diyorum burada. E-ticaret uygulamamızın ismi neydi? Bakalım. E-ticaret alt çizgi uygula.
Uygula nokta models nokta products deyip bunu buraya dahil ediyorum. Şimdi buraya ne yazacağız? Trend ürünler yazacağız. Trend ürünler diye yazdım. Şimdi şurada bakalım ne var. Bir sayfaya bir bakalım. Trend ürünlerde bakın burada resimler. Burada tekrar resimler. Şurada view, görüntüle, kartı ekle gibi özellikler var. Biz şimdi ne yapalım? Burada hangi kısımdan başlıyor, hangi kısımda bitiyor bir bakmamız lazım. Bakın bir şuraya tıkladım. Tıkladığım zaman bunun bitim noktası nerede olduğuna bakacağız. Şurası birinci nokta. Şuraya tıkladım, evet. Bakın şurada görmüş olduğunuz gibi birinci ürün resmi. Şurası ikinci ürün resmi. Şurası üçüncü ürün resmi. Burası dördüncü ürün resmi diye gidiyor. O zaman ben sadece birinci ürünü alıp bunu bir for each döngüsüne sokup ne yapacağım? Ekrana yerleştireceğim. Buraya ne diyorum? For each dedikten sonra buraya parantez içerisinde var item in dedikten sonra buraya modelimi al diyorum. Peki model nerede başlayacak? Döngü burada başlayacak diyorum. Nerede bitecek? Döngü burada bitecek. O zaman şuradaki süslü parantezi buradan siliyorum. Şu kısma gelip buraya yapıştırıyorum. Şimdi döngü nerede başladı? Burada başladı. Burada bitti. O zaman şu ürünlere gerek var mı? Yok, sildim. Bu ürüne gerek var mı? Sildim. Buradakine gerek var mı? Sil. Tek bir ürün kalacak şekilde ne yapıyorum? Bunları siliyorum. Şimdi burada ürünler geldi. Bakın ürünler dosyamız geldi burada. Şimdi şöyle yapacağız. Şu ürünler kısmına geliyorum. Benim resimlerim neredeydi? Slash ürünler slash add item nokta buradan product picture diyorum. Buraya resmi yerleştir diyorum. Buraya ürünümüzün ismi gelecek. Buraya et işareti.
Item nokta product name. Buraya kod numarasını arttıralım. Et işareti item nokta product code. Hatta burada product price diyeyim buraya. Burada da kod numarası gelsin. Evet. Burası detay. Burası da sepet ekle olsun. Evet. Şimdi bunu bu şekilde aldım. Kaydettim. Şimdi arkadaşlar bizim ana temamızı oluşturmadık. Bakın ana temayı nasıl oluşturmadık? Şöyle çalıştırayım. Bakın temamız bu gözüküyor ama benim istediğim şey az önceki temanın birebir aynısı olması. O yüzden şöyle yapacağım burada. Burada yapacağım şey şu. Solution Explorer'a geldim. Şuradaki layout kısmında çift tıkladım. Layout kısmında çift tıkladım. Şimdi layout kısmını komple değiştireceğim. Bakın komple burayı ne yapacağım? Değiştireceğim. Değişiklik yaparken şöyle yapacağız. Bizim şablonumuzu buraya atayacağım ben. Bunu Ctrl A ile işaretledim. Sildim. Sildikten sonra render section yazın.
Bunu Ctrl C ile kopyaladım. Aynı şekilde geliyorum, buraya yapıştırıyorum. Admin layout'a da yapıştırdım, sıkıntı çıkmasın diye. Şimdi home layout'un içi boş. Geliyorum buradan. Ctrl A ile bunu işaretledim. Ctrl C ile kopyaladım. Geldim home layout'un içerisine Ctrl V ile yapıştırıyorum. Şimdi buraya bir tane render body yerleştirmek zorundayız. Şöyle yapalım. Herhangi bir noktaya render body atayım. Hatta menüden sonra, şu menülerden sonra ve slider'lardan sonra bir render body atayım. Şurası menü, burası da menü. Navbar end diyor. Şuraya bir tane render body atayım. Buraya et işareti, buraya render body diyorum. Parantez açtım, kapadım. Home layout olarak bunu çağırsın. Şimdi çalıştırayım. Bakın şu anda nesnem geldi ama resimler falan gelmedi. Resimlerin gelmemesi sebebi çünkü resimlerin bulunduğu klasörle bizim attığımız dosyalar aynı noktada değil. Şimdi bunları düzelteceğiz.